Saygıdeğer izleyiciler, bugün sizlere NORMDOOR kurşun geçirmez çelik kapının dokuz milim mermiye karşı dışarıdan gelebilecek balistik bir saldırıda mekan içerisinin bu saldırıdan etkilenmemesi ve herhangi bir can kaybı yaşanmaması için bizlerden talep edilen kurşun geçirmez özel kapılarda yapmış olduğumuz uygulamanın balistik kurşun geçirmezlik testine hoş geldiniz. Kapılarımızın, kapımızın ön yüzeyinde temperli cam model uygulamamız ve taş uygulamamız vardır. Kanat içerisinde özel kurşun geçirmez solid levha kullanılmıştır. Ayrıca da özel kurşun geçirmez zırh çeliği uygulaması yapılmıştır.